Neymiş efendim? Hükümet çok tahammülsüzmüş. Ne zaman efendim? Güç eline geçince. Siz elinize güç geçince bize ne yapacağınızı göstermiş insanlarsınız. Siz bize ihtiyacınız olmadığını düşündüğünüz andan itibaren bize parmak sallarken aslında tahammül eşiklerinizin olmadığını gösteren insanlarsınız. Herkesin eli beline geldi. İYİ Parti acaba kaybedebilir miyiz korkusu yaşadı diye. Kaybedebilir miyiz? Acaba kaybedebilir miyiz? Kaybetmekten korkuyoruz dedi diye herkesin eli beline geldi. 15 vekil var ya. Siz faşistsiniz ya. Siz efendim eski hastalıklarınız nüksetti ya. Siz efendim güce rağmen oldunuz ya. Ne dinimiz ne meşrebimiz ne ahlakımız hiçbir şeyimiz kalmadı. 3 günde. Neymiş efendim? İktidar çok tahammülsüzmüş. İktidarın trolleri varmış. Kendi trollerinize bakın. Kendi trollerinize 3 gün boyunca bize yaptıkları küfürlere bakın. Siz kendiniz şimdi güçlendiniz. Güçlenince İYİ Parti'nin gücüne ihtiyacınız olmadığını düşününce bize yaptığınız küfürlere bir bakın bakalım. Kime benziyorsunuz? Bize mi benziyorsunuz? İktidara mı benziyorsunuz? Kime benziyorsunuz? Ben niçin konuşuyorum? Şimdi bir sürü troll güya hükümete kızarken, memlekete demokrasi vaat ederken, güya nezaketten, terbiyeden bahsederken, güya anlayıştan ve hoşgörüden bahsederken, güya memlekette efendim haklılık, farklılıkları zenginlik saymamız diye siyaset yaparken şu anda klavyesinin başında tembihlenmiş bir sürü adam bize pişmiş aşa su katmak gibi bir ithamla bir sürü hakaret ediyordu şu anda. Demokrasi vaat edenler memlekete. Şimdi öyle diyorlardır. Bu aş pişmedi. Bu pişmemiş aşı pişmiş diye millete getirenlere soracaksınız bu hesabı. Bu pişmemiş aşı millete yedirmeye heves etmek milletin karnını ağrıtmaktır. Efendim aş pişti. Kim diyor bunu size? Biz öyle diyoruz. Siz AK Parti'ye, siz hükümete %51'i 49'a dayatıyor diye kızdınız. %25'i 75'e dayatmak nedir be? İktidara çözüm sürecinde şöyle yaptınız böyle yaptınız diye kızdınız. Şimdi mevzu mecrandan çıktı, nereye geldi? Efendim bizde HDP var, değil mi? Sizde de Hüdapar var. Ne laf ama yani. Yani biz kuralsızlık, ahlaksızlık yaptık, siz de yapıyorsunuz. Hepimiz ahlaksızız demek siyaset yapılır mı? Siz kuralsızlık yapıyorsunuz, biz kuralla mücadele ediyoruz demek lazım. Muhalefetin vazifesi sen yapıyorsun ben yapıyorum demek değildir. Muhalefetin vazifesi ve üstünlüğü sen yaptın ben yapmadım. Sen sağırsın ben değilim. Sen körsün ben görüyorum. Sen duymuyorsun ben duyuyorum. Sen tahammülsüzsün ben tahammüllüyüm. Biliyor musunuz bu istiskalin arkasından Genel Başkan'ın maruz kaldığı, İYİ Parti'nin hakarete maruz kaldığı bu istiskalin arkasında ne var biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmek gündemi yok. Çünkü herkesin gündemi şu. Tayyip Erdoğan gitsin, hükümet defolsun gitsin diyenlerle ne pahasına olursa olsun kazanacağız diyenlerin savaşı. Herkesin eli belinde. Eli kalbinde olanlar lazım. Gitsin de ne olursa olsun diyenlerle kalsın da ne olursa olsun diyenler arasında örselenecek bir millet değiliz biz. Bunu millete yaşatacak olduktan sonra, aynısının benzeri olduktan sonra iktidar iddiamızın ne anlamı var? HDP bugün açıklama yaptı. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu lehine aday çıkarmayacaklarını açıkladılar. Ben partim adına yetkili olduğum, Grup Başkan Vekilliği dahil, parti sözcülüğü dahil, genel başkan yardımcılığı dahil, şimdi İstanbul Milletvekili olarak dahil, Genel İdare Kurulu üyesi olarak dahil, Türk milletinin şerefli bir evladı olarak dahil. Söylüyorum ki HDP'nin içine dahil olduğu bir denklemde defalarca ifade ettik. Hem genel başkanımızın merkezine kendi iradesini koyduğu, hem de o irade üzerinden benim de irademi beyan ettiğim defalarca açıklamam oldu.
Biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayız. Biz terörü memleketin en şerefli makamlarının seçileceği iklimlerin içerisinde bir pazarlık vesilesi yapmayız. Dedik mi? Dedik. Ben dedim. Defalarca dedim. Şimdi o dediklerimin video olarak dönüştürülmüş hali bol bol paylaşılıyor. Kimisi şu hevesle paylaşıyor. Evet Yavuz AğırAliOğlu öyle konuşuyordun zamanında. Öyle demek kolaydı. Çünkü siyasal iklim hep şuna imkan vermiş. E efendim o zaman öyle söyledik ama şimdi şartlar değişti. Efendim Yavuz AğırAliOğlu için şartlar hiç değişmez. Hiç değişmez. İlkesizlik her zaman ilkesizlik. Kuralsızlık kim yaparsa yapsın kuralsızlıktır. İYİ Partiler için ilkesizlikse, benim için ilkesizlikse şimdi oluyor menfaatimiz var diye bu ilkesizliğe göz yumamayız. Yumamayız. Ben defalarca ifade ettim. Şimdi videoları dolaştırıyorlar, atıyorlar bana. Yavuz AğırAliOğlu sen bunları kalbinle mi söylemiştin? Kalbimle söylemiştim, yine söylüyorum. Efendim HDP'ye oy veren 6 milyon seçmen. Partilerimizin herhangi birisi, bak sadece bizim partimiz değil. Partilerimizin herhangi birisi, devletine, milletine bağlı herhangi bir partimiz HDP'ye oy veren vatandaşlarımızın oyunu ve umudunu alabilirse ben bundan bir partinin kazancından çok daha fazla bir millete mensup olmanın övüncüyle, coşkusuyla yaşarım ölene kadar. İftihar ederim. Parti, İYİ Parti 6 milyon HDP'ye oy veren Kürt vatandaşlarımız oyunu, kalbini kazanabilse ben bundan iftihar ederim. Onur duyarım bunu. Efendim bizce bu başlıkla konuşulacak meseleleri yoktur demek kolaydır. Siyaseti böyle konuşabiliriz biz. Ama İYİ Parti ya da diğer partiler, iktidar olmak iddiasındaki her partinin vazifesi budur. Benim derdim var diyeni duyacaksınız. Bence bu başlıkla bir mesele var diyorsa duyacaksınız. Benim devletten alacağım var diyorsa duyacaksınız. Ben kızgınım diyorsa dinleyeceksiniz. Ben dargınım diyorsa Kürt vatandaşlarınız dargınlığına yeteceksiniz. Benim ümidim gitti, ben örselendim diyorsa anlayacaksınız. İYİ Parti'nin de diğer partilerin de devlet hizmetinde tek vazifesi şudur. Biz bölücüleri dinlemeyiz. Çocuklarımızın katillerini dinlemeyiz. Övenleri dinlemeyiz. Sövenleri dinlemeyiz. Devletine katil derken görüyorum bu HDP yetkililerini. Türk devletine katil derken görüyorum. Çok cüretkarlar. Diyorlar da. Efendim Türk mahkemelerine zalim, Türk ordusuna işgalci. Bizim güvenlik operasyonlarımızın hepsini kastederek Kürdistan işgali diye takdim edilecek inanılmaz meclis mehabetine, meclis varlığına asla sığmaz laflar ediyorum. Defalarca söyledim. Devlete katil derken gösterdiğiniz cüretkarlığı bir kere PKK'ya katil derken gösteremediniz. PKK'ya katil diyemeyenlerin, hatta PKK'yı övenlerin, hatta PKK'nın kurucusunu metü sena edenlerin oyuyla, reyiyle pazarlık ettiği masada vatandaşlarını, oy verenlerini ayırıp bu problemli dili ve bu şantaj alanını kapatmak zorundayız. Dolayısıyla ben
You have a great website. Let's make sure people see it. GoDaddy Hosting is fast, secure, and always online. Get the help you need with our expert support available at any time.
HDP'nin bu iklimde efendim öyle mektuplarla bizim oyumuza talip oluyorsunuz da bizimle niye muhatap olmuyorsunuz? Beyanatlarıyla toparlanacak süreç değildir bu. Evet, bütün oyunuza talibiz, sizi de muhatap almıyoruz. Sizi muhatap almamamızın sebebi şu. Siz devletinize, siz devletinizin varlığına, siz milletinizin beraberliğine, siz bu topraklardaki kadim beraberliğimize pusu kuran her alçak organizasyonun öyle ya da böyle iliştiği Türk devletinin her aleyhine tertibin içerisinde parmak izleriyle göründüğünüz insanlarsınız. Siz problemli insanlarsınız. Soykırım ayinleri tertiplerler Ermeniler içindesiniz.
Türkiye güvenlik organizasyonları yapar, güvenliğini sağlamak için yaptığı her müdahaleye işgal diyenlersiniz. Ordusuna katil diyenlersiniz. Evlatları vurulunca bir evladının arkasından taziye yayınlayıp PKK'yı lanetleyemeyenlersiniz. Ne yapacağız şimdi? Sizin oylarınızla pazarlık ettiğiniz bu masada sanki oylarınız sizin tapulu malınızmış gibi sizin o oylar üzerinden memleket meselelerini şantaja dönüştürmenize razı olacağız. Asla olmayacağız. Vatandaşlarımızı rencide etmeyeceğiz. Terör deyince Kürt denmesine razı olmayacağız. Birisi terör deyince Kürtler diye lafını eklemesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bu mevzuda siyaset yapıyoruz diye vatandaşlarımızın rencide olmasına razı olmayacağız. Ama efendim memlekette yönetimde hırsızlık var, yolsuzluk var, yoksulluk var falan diye eleştiri yapıp Cumhuriyeti koruyacağız diye bölücülüğe de cesaret veremeyiz. Biz devlet millet mücadelesinin merkezine milleti aldık. Çok badireler atlattık. Bu badireler içerisinde yaşadığımız her şeyden ders çıkardık. Hükümete bir aynaya bakar gibi bakıyoruz. Memlekette siyasi hasımlığa üçüncü yol olarak ortaya çıktık biz. Biz üçüncü yoluz. Üçüncü yol şudur efendim. Efendim AK Parti var, CHP var. Efendim MHP var, İYİ Parti var. Efendim Hüdapar var, HDP var. O işte efendim DEVA var, Gelecek var, Büyük Birlik var. Böyle sanki bir sarkacın iki tarafıymış gibi, her birinden birbirine benzer bir tane de burada varmış gibi bir siyasi tasnifin, siyaset ikliminin memlekete nefes aldıramayacağına inanıyoruz. Çok anlaşılabilir, sarih dille bir memleket hikayesi diye yola çıktık. Merkezine Türk milletinin bütün renkleriyle varlığını koyduk. Alevisi, Sünnisi, dindarı, meşrebi, mezhebi, ekalliyeti, aidiyeti ne olursa olsun herkesi koyduk. Efendim dini ne olursa olsun bu topraklara ait, bu memlekete ait, bu vatanı vatanı bilen herkesin birinci sınıf insan olabildiği bir Türkiye hayali kurduk. Bu hayalin içerisinde alın terimizle geldik bugünlere. Şimdi ben millet huzurunda ettiğim sözlerim, milletime söz diye partim adına konuşabilme imkanı bulduğum iradenin gereğiyle söylüyorum. Ben terörün gölgesinin düştüğü yerde devletin makamlarının örselenmesine razı değilim. Ben Cumhurbaşkanı olacağım diye devletin makamlarının bu şekilde pay edilerek ümidi güya büyütüyorum diye insanların heveslerini kendi iktidar hevesine dönüştürmenin doğru olmadığına inanıyorum. Partimiz istiskal edildi. İYİ Parti'nin emekleri ziyan edildi. İYİ Parti'den kimse özür dilemedi. İYİ Parti'nin sanki kendi partisinin adayı varmış gibi, İYİ Parti sanki kendi menfaatine konuşuyormuş gibi, Meral Akşener sanki bütün bunları kendi siyasi ikbali için teklif ediyormuş gibi davranılıp partimize, irademize, gayretlerimize bu kadar bühtan edilmesini, iktidar olmadan bu kadar nezaketsizliği, iktidar olmadan bu kadar tahammülsüzlüğü, iktidar olmadan bu kadar kuralsızlığı, iktidar olunca milletimiz için tehlike görüyorum. Onu beyan ediyorum. Kemal Bey'in adaylığını dayatmasına, bu adaylığın masada bir dayatmaya dönüşmesine, bu dönüşürken istişarenin ihmal edilmesine, mutabakatın ihlal edilmesine, mutabakat ihlal edilirken milletin umudu olan belediye başkanları teklifimiz şahsi hırsımıza hamledilmesine itiraz ediyorum. Efendim biz her şeyi söyleyeceğiz. Siz itiraz edince pişmiş aşa su katacaksınız. Peki bu milletin onca derdi gailesi varken, bu dertler milleti duyarak derman bulsun tekliflerimize kulakları kapayıp bu masanın Durduğumuz yer sabit olduğu halde önümüzden kaçırılmasının hesabını kim verecek? Biz masada taahhüt ettiğimiz her şeyin önünde imzalarımızla sadakatle bekliyorken önünde durduğumuz ve millete umut olduğumuz masayı önümüzden kaçıranlara niçin kimse bir şey sormuyor? Şimdi mevzu geldi şuraya dayandı. Neymiş efendim? Bu iş olmuş. Neymiş efendim? Bu iş olduktan sonra konuşmak efendim pişmiş aşa su katmakmış. İşi bozmakmış. Hiç öyle değil efendim. Memleket yöneteceğiz. Yöneteceğimiz memleketin, hizmetini göreceğimiz milletin iktidarına tenkit ettiğimiz ne varsa meseleleriyle biz bunlara asla düşmeyeceğiz diyenleriyiz. Biz düşecek tarafları gibi görünmeye başladık. İYİ Parti hassasiyetle bugüne kadar böyle geldi. Ben bu adaylık sürecindeki bütün bu usulsüzlükleri reddediyorum. Adaylık sürecinin içerisinde Cumhurbaşkanlığı makamının HDP gölgesinde kalmasını makbul bulmuyorum. Çerçevesi bu olan bir itirazla bu sürecin içerisinde bulunuyorum. Bu süreç nereye kadar giderse orada milletime verdiğim sözle milletim için adanmış olduğum bu hayatın kalbiyle, iradesiyle yürümeye devam edeceğim.